Hepinize merhaba canlar, yeni videoya hoş geldiniz. Müthiş bir rank maçıyla karşınızdayım. Lan bacağı mı gözüküyor bunun yoksa? Gölge galiba ya. Hı, aynen, tamam. Tamam tamam. <laughs> Tamamdır gençler. Yeni videoya hoş geldiniz. Bakıyorum etrafa da.
Bana küçükken ne diyorlarmış biliyor musun?
Ne diyorlarmış?
Ne diyorlarmış?
Küçük Adnan.
Maymun diyorlarmış.
Matkap Adnan mı diyorlarmış?
Doğrudur.
Adnan hatırlıyor musun? Bak hala onun aklıma.
Yanaklı olan var mı? Yanaklı olan var mı?
Ne olan abi?
Ne yanaklı lan?
A V M'nin yanaklı.
Ha gel gel bende var.
At.
Aa.
Ha yok.
Eyvallah. Araba nerede? Buranın arkasında değil mi? Şuranın arkasında.
Burada aynen.
Watch out!
Aynen
Yo yo.
Safe'te olsun da.
On my way.
direkt şurada bak.
Şuradaki adamlar arabayı alamaz değil mi?
Watch out!
La zombi kovalıyor beni.
Aynen tek can. Sıkma da ses verme.
Oha hala var mı lan zombi?
Açıktan adam geliyor lan. Bırak, alacağım adamı. Biraz yaklaşsın.
Vur abi.
Şurada iki kişi.
Nerede abi? Bayıltını çekiyorum.
Aslında A V M lazım bana şu anda da, neyse dur.
Nerede?
Şurada.
Ha şurada biri.
Marked a location.
Gidiyor bak şurada.
Marked a location.
Onu finishleyebileceğim mi? Çok iyisin. Bir tane daha vardı galiba.
Finishledim.
Ha öbürü de koşuyor. Çabuk.
Nerede?
Tamam, aldım.
Çok iyisin.
Helal.
Arabaya.
Of yirmi bir kills.
Kanka sayma sayma.
Doğru ya.
Sayma aynen.
Hep Berke abi yüzünden oluyor zaten.
Hadi bir win alalım da şöyle.
Haydi beyler bismillah.
Fatih Ligi yirmi bir leşle on dört K D
Şey
<clears throat>
hayırlı olsun.
pus, pusuyorlar abi kesin, dikkatli olun.
Olabilir. Gel kontrol edelim.
Araba falan.
Aha önümüzde.
Ben
O.
Çatı. Göremiyorum ya.
Aa, evin içinde.
Hangi evde?
Yo yo lootmuş kafa zannettim.
aynen aynen.
Watch out!
Orada mı?
Orada tam merdivenin oradaki pencerede abi.
Görürseniz affetmeyin o zaman.
Mükörüm amına koyayım.
Gör
Abi balkonda alırsın ya.
Balkonda. Tamam, aldım. Taşta Musti. İkimizi birden almasın. Solda da var.
önünüz taş nerede?
Solda da var.
Bir kişi abi zaten.
Abi bir kişi var.
Ağaçta iki kişi oğlum, iki kişi ya. Ha bir kişi mi?
Bir bir.
Yo abi. Evet.
Oynadım o zaman, tamam. <laughs>
Hepsi matematik
Helal.
Sucuk ekmek.
Berke abi.
Vallahi ya.
Ben de salam ekmek.
Salam ekmek.
<laughs> Adamın adında bile şey yok ya.
<laughs> Sıkacağım şimdi. Of of of. on dört sıfır iki. İlk yüzde yok bu K D B. İlk yüzde yok. Maşallah.
Tamamdır, afiyet bal şeker olsun. Ellerinize kollarınıza sağlık takım.
Çık çıkıyor mu?
Çıkacağız çıkacağız. Yan hesaba geçeceğim şimdi.
Mı?
İsteyen çıkabilir, isteyen eğlencesine takılabilir.
Ha,
Bekleyin.
Marked a location.